Seeeelam herkese. Elifoloji'den, pişiselgelişimden hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber bir brownie yapacağız. Brownie birazcık böyle aslında kaotik bir mesele. Çünkü aldığınız brownie'ler biraz ıslak keke dönüyor ya da tam bir kupkuru bir kek gibi oluyor. Ama brownie dediğimiz şey üstü kuru, çıtır çıtır tabiri caizse. Yani üstünde incecik bir kabuk olan ama içi nemli güzel bir kek şeklinde brownie'dir. Bu tarif ciddi anlamda yiyebileceğiniz en güzel ve en pratik brownie tarifi. Muhakkak kaydedin efendim. Hatibo'nun tarifi. Ben Ayşenur'dan aldım yine bu tarifi. Sıklıkla yapıyorum evde, çocuklar da çikolata sevmeyen ben de bayılıyoruz gerçekten. O yüzden tavsiye ederim. Malzemeleri için üç tane yumurta, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı esmer şeker. Eğer esmer şekeriniz yoksa normal şeker ilave edebilirsiniz. Yarım su bardağı un, iki yüz gram tereyağı, iki yüz elli gram bitter çikolata. Burada bitter çikolata kullanmazsanız kesinlikle olmaz, denemeyin diye yazmış Ayşenur tarifinde. Ben denemedim açıkçası ama arkadaşım yarısını biraz sütlü çikolatayla yapıyormuş. Öyle de güzel oluyormuş. Onu size bırakıyorum. Ben hiç öyle yapmadım. Bir tutam tuz, bir tatlı kaşığı kakao, bir tatlı kaşığı granül kahve ve bir paket vanilya var efendim. yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika ama fansız ayarda pişireceğiz bunu. Yaklaşık da şöyle, nerede benim fırın kabım? Bilal abicim fırın kabını şöyle bana uzatabilir misin sana zahmet? Şöyle bir fırın kabı, yani çok büyük olmayan bir kap önemli burada. Çünkü çok ince olduğu zaman da çok güzel olmuyor. Böyle ya kare bir kabınız varsa borcamınız onunla ya da böyle ufak bir e, pişirme kabında yaparsanız çok daha güzel olacak. Önce tereyağını eriteceğim ve üzerine çikolataları, bitter çikolataları kırıp atacağım içine. Onlar eridikten sonra diğer malzemeleri karıştıracağım. Tereyağının içinde çikolatamı erittim. Şöyle kenara alacağım bunu. Burada yumurtalarımı kırarak başlayacağım. Evet, yumurtaların içine önce esmer şekerimi, sonra beyaz şekerimi ilave ediyorum. Şimdi unumu da ilave ediyorum. Şu malzemelerimi de kaldırayım. Böyle karıştıracağım. Şimdi bu da biraz ılındı. Yumurtam da başka malzemelerle karıştığı için kontrollü bir şekilde koyuyorum ki yumurtam yine de sıcak. Biraz çırparak koyacağım. Kontrollü koyuyorum deyip gömdüm. Şimdi bu brownie'nin hamuru hazır. Şuraları hemen toplayıp geliyorum. Şimdi bunu artık fırın kabına alıyorum. Yağlı kağıt sermeniz önemli. Çünkü çok yumuşak bir kek olacak ve o çıkartırken dağılmasın. Yağlı kağıtla çıkartmak da çok pratik oluyor. Yağlı kağıdı ortalayıp Hamur kabartma tozu olmadığı için büyük bir kabarma olmayacak. Çok hafif bir kabarma olacak. Yumurtadan kaynaklanan bir kabarma olacak. O yüzden lütfen siz de kalınlığını istediğiniz ölçüye göre bir borcama koyarak pişirin. Kenarlara şöyle şeyle yapıyorum. Evet. E, brownie'mi fırın pişirme kabıma aldım. İsterseniz böyle de pişirebilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor. Ya da üzerine fındık, fıstık falan gibi böyle sevdiğiniz çerezlerden de koyabilirsiniz. Ben bugün birazcık beyaz çikolatayı e, böyle hafif doğrayarak minik minik üzerine serpiştireceğim. E, bu birazcık böyle piştiğinde görüntüsü üzerinde beyaz beyaz görüntüsü oluyor. Çok şık bir görüntü oluyor. Biraz da donmuş frambuazım vardı. Biraz da onu serpeceğim üzerine. Yerken şöyle birazcık daha fresh bir tat versin istiyorum. Eğer donmuş vişneniz varsa, donmuş e, böğürtleniniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin görsel zevkinize bağlı değişebilecek bir şey. Ben bu sefer Nestle'nin çikolatalarını kullandım. yüzde altmış bitterli bir çikolata kullandım. yüzde seksen iki bitterlisini de kullanıyorum. Bu sefer markette yoktu ama bununla çok fazla değişmiyor tadı. Ee, onu da dipnot olarak geçeyim. Şimdi bunu böyle elimle serpiştireceğim. Kuvertür çikolata da kullanabilirsiniz burada eğer isterseniz. Ama ben şu görüntüsü benim hoşuma gidiyor. Bunları da böyle. Betül'den eve kalanlar. Bunu bu şekilde yemeyi çok seviyor Betül. Ee, bu tarifi yaparak çocuklarınızın gönlünü yaklaşık bir yirmi dakikada falan fethedebilirsiniz gerçekten. Bu şekilde bunu fırına şimdi gönderiyorum. Yakın çekim de alalım Bilal abi. Şimdi gelin. Bugün bir brownie tarifi yaptık. E, bence gerçekten denenmiş ve denenebilecek en güzel brownie tarifi. Özellikle üzerine o frambuazları koymayı kesinlikle ihmal etmeyin. Yani frambuaz olmazsa donmuş vişne olur, donmuş e, çilek olur, donmuş böğürtlen olur. O meyvelerin verdiği o fresh tadı gerçekten çok beğeneceğinize eminim. Hakikaten brownie'nin tarifini tutturmak bir mesele. Çünkü değme işte pastaneciler bile brownie'yi ya çok kurutuyorlar ya çok ıslak kalıyor, ıslak kek gibi oluyor. Ben de bu tarifle beraber birazcık başarılı ve güçlü insan olmanın özelliklerini anlatmak istedim. Çünkü her yerde böyle bir başarılı olma, başarılı insan, güçlü insan, böyle sürekli böyle bir E, empoze edilen bir başarı te-, e, kavramı olduğunu ben görüyorum ve buna bir dur demek istiyorum. Yani başarı neye göre başarı, kime göre başarı? Bunu gerçekten iyi düşünmek, iyi değerlendirmek lazım olduğunu düşünüyorum. Çünkü başarılı insan demek sadece kurumsal hayatta çalışan, işte belirli üniversiteleri, belirli liseleri bitirmiş, belirli yabancı dilleri öğrenmiş ve işte belirli bir pozisyonda çalışan insan demek değil sadece. Hiç çalışma deneyimi olmamış, okumamış ya da okumayı tercih etmemiş ya da belki okutulmamış, sadece ev hanımı olmuş bir kadının başarısız olduğunu iddia edebilir miyiz? Böyle bir şey mümkün değil. E, zaten bir de öyle bir gerçeklik var ki el işi dediğimiz iş böyle bir dipsiz kuyudur. Yaptıkça tekrar yaparsanız o asla bitmez o iş. Dolayısıyla o insana başarılı insan değil demek çok büyük bir haksızlık, hatta yaptığı her şeyde ihanettir. O yüzden başarılı veya da güçlü insan olmak terimini de birazcık böyle açmak lazım bence. Çünkü güçlü insan olmak dediğimiz zaman da özellikle kadınlardaki algısı, bütün erkil işleri, erkeklerin yapabileceği bütün işleri yapmalıyım, bütün şeyi ben yapmalıyım, güçlü durmalıyım, onu da yapmalıyım gibi böyle bir algısı var. Bunları bir iyi ayrıştırmak lazım. Güçlü olmak demek bence kendi yaptığı şeyle ayakları üzerinde durabilen ama kendi ayakları üzerinde dururken ne kimseye bir basamak olan, başkalarının yükselmesi için bir basamak olan, ne de başkalarını basamak olarak kullanıp yukarı çıkan insan demektir. Evet, benim mevcut duruma göre elimden gelen bu iş, ben ancak bu kadarını yapabiliyorum. Daha iyisini yapabilmem için, bir üst seviyeye bu işi çıkartabilmem için neler lazım sorusunu soran kişi bence güçlü kişidir. Bence güçlü insanların, başarılı insanların en önemli özelliği yaptıkları işi efektif olarak daha iyi yapabilme becerisini geliştirmeleridir. Bu hiç çalışmamış bir ev hanımı için de sorabilir kendine ya da bir iş insanı da aynı soruyu sorabilir kendine. Ev hanımı, yani ben bu evin işini daha efektif, daha pratik bir halde nasıl yapabilirim? Kendimi burada e, ev işi stabil bir şekilde devam ederken, doğru düzgün bir şekilde rayında devam ederken ben ekstra neler yapabilirim? Kendim için, ailem için, kendimi iyi hissetmek için hangi hobileri geliştirebilirim diye bunu kendine sorması çok çok önemli. Sonra güçlü insanlarda bir de şöyle bir algı var. Evet, kafalarında ortaya koymak istedikleri bir idealleri var. Ben şunu yapacağım. Ben bir hayal kurucu nickname'ine sahip birisi olarak, hatta bunun böyle bayağı patentini falan bile almış bir insan olarak hayal kurmayı inanılmaz seviyorum ve hayal kurmayla alakalı atölyeler yapıyorum. Hem çocuklarla hem yetişkinlerle ve bunu gerçekten çok önemsiyorum. Ancak eğer kurduğunuz hayale saplantılı bir şekilde kalırsanız, o hayale saplanırsanız ve sanki o asla olmazsa hayatın sonuymuş gibi davranırsanız kendi hayalinizde boğulmuş olursunuz. O yüzden buraya bir dikkat koymak istiyorum, bir ünlem koymak istiyorum. Bir kere hayalinizi güncelleyebilmeniz çok önemli. Yani bir işte ya da bir eğitim almak istiyorsunuz ama o eğitimin mali değeri sizin şu anda karşılayabileceğiniz gibi değil, bütçenizi biraz zorluyor.
Ama o eğitimi almazsanız sanki hayatın sonu gelmiş gibi, sanki hiçbir şey yapamayacakmış gibi hissediyorsanız eğer, o hayal sizi sadece kendi içine gömer. O yüzden şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu eğitimi alana kadar bu hayalim için, o eğitimi alacağım iş için neler yapabilirim? Hangi kitapları okuyabilirim? Hangi kaynakları seyredebilirim? YouTube'dan ya da başka e, dijital platformlardan neleri yapabilirim? Kimlerle görüşebilirim? Kimlerle başka aynı ortamda bulunabilirim? Diyebiliyorsanız siz eğer, hayalinizi güncelleyebiliyorsunuz demektir. O yüzden hayalinize, evet, bir hayale tutunmanız çok önemli. Bir hayalin peşinden koşmanız çok önemli. Hayal kurmadığınız zaman zaten bir şeyleri gerçekleştirmeniz mümkün değil. Bir de güçlü ve başarılı insanların şöyle bir özelliği var. Çok her şeyi kontrol et. Bütün hayattaki her şeyi, bütün olasılıkları kontrol etme, her şeyi elinde tutma ve bütün olasılıklara göre plan yapma ve ona göre, ihtimallere göre hayatını gerçekleştirme zorunluluğunda hissederler böyle insanlar. Evet, yani plan yapmak çok güzel, bir şeyleri kontrol etmek de çok güzel ama hayattaki milyarlarca ihtimali siz kontrol edemezsiniz. Bu sefer kontrol edemediğiniz ve sizin aslında gücünüzün asla yetmeyeceği bir şeyle o kadar çok debelenirsiniz ki o kontrol etmeye çalıştığınız milyarlarca ihtimal sizi kendi içinde gömer. O yüzden lütfen bunu da bir kenara koymaya çalışın. Bunun yerine başka şeyler yapmaya çalışın. Mesela böyle çok kontrolcü insanlara, özellikle bütün terapistlerin, bütün çalışmalarda kesinlikle hobi edinmeleri, bir şey üretmelerini tavsiye ederler. Ben bütün insanlara senelerdir yaşam koçluğu ve kişiselgelişim ve eğitmenliği yapmadan öncesinde de bunu söylüyordum. Rica ediyorum, lütfen bir şey üretin. Bir şey üretmek, bir şeylerle meşgul olmak sizi saplantılı bir şekilde kontrolcü olmaktan çıkaracak ve sizi kendinizi daha güçlü ve değerli hissetmenize yardımcı olacak en önemli şeylerden. Bir de e, bu kontrollü olmanın yanında bir de şey var. Yani bir B planınızın olması işte çok önemli. O hayaliniz de, hayalinize giden yollardaki aslında adımları planlayabilmeniz çok önemli. Yani sizin dediğim gibi o eğitime giderken ki, yani o eğitimi almak istediğiniz eğitimdeki aşama çok yukarıki aşamaysa, bir üç beş level sonrasıysa bir B planınız olsun. O eğitimi almazsam onun yerine şöyle bir şey yapabilirim ve bu yaptığım şey benim için şu mevcut koşullarda ve şartlarda en iyisi olacaktır diyebiliyorsanız eğer, siz zaten başarılı ve güçlü bir insansınız demektir. O yüzden her şeyde, her platformda söylediğim en önemli şey gibi yine burada da bunu ekleyeceğim. Lütfen sevgili dostum, kendini sev, mevcut halini. Şu anda yapabildiğim şey bu kadar, benim elimden şu anda bu kadarı geliyor ve ne yapalım? Hani bugün ben bu kadarını yapabildim. Bu mevcut şartlarda ben bu kadarını yapabildim diyebil kendine. O zaman işte kendine şefkat ve sevgi verebilirsin ve kendini seven bir insan her zaman zaten başarılı ve güçlüdür.
Brownie fırından çıktı. Mümkünse siz bu beş on dakika bekleyip soğuduktan sonra kesin. Ama bizim artık çekim için dayanacak gücümüz kalmadı. İçeride çoluk çocuk brownie'yi bekliyor heyecanla. O yüzden ben şimdi kesiyorum. Evet, böyle dışı çıtır çıtır sert bir kabukla, içi de ıslak bir brownie. Bunu şu anda ağzıma atmayı çok istiyorum ama çok sıcak. Hmm. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, altına videonun altına yorum bırakmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Brownie'yi yapınca da lütfen bana fotoğraf atın. Bye.